Şimdi biraz daha önümüzü açtık. Orada çok güzel bir pas. Babel'in önüne. Babel topla buluştu. Gol pozisyonu. Babel ve top ağlara gidiyor.
Ve gol!
Babel attı.
Babel!
bir sıfır oldu. Babel dakika on bir ama offside. Ama offside.
Aa, offside. Çok geç gösterdi.
Offside olmayabilir. Bir kontrol edilecek. Bence gol.
Verdi. Sesi, sesi duydum.
Bence gol. Bence gol. Bu gol olacak.
Sesi duydum. Verdi golü.
Bu gol olacak. İnanıyoruz. VAR'a gitti ve golü veriyor.
Verdi golü.
Derbide gol geliyor. Babel.
Dakika on üç.
on birde attı ama.
O, <laughs> onu söyleyeceğim.
on birde attı.
on birde attı.
on birde attı. İki kişilik bir baraj var. Atış kullanıldı. Bir kafa yanalarda.
Kafa yanağlarda.
Penaltı. Penaltı noktasını gösteriyor hakem. Penaltı Atiba Hutchinson.
Atiba.
Allah'ım. Allah'ım işte adalet bu.
Adalet. Adalet.
Falcao gelecek şimdi.
Haydi Falcao.
Ersin dikkatli. Falcao geliyor. Falcao geliyor. Falcao geliyor ve gol de geliyor.
Radamel Falcao.
Falcao geliyor.
Dakika kırk beş artı bir.
Gol geliyor.
iki bir oldu. Falcao attı. Şu penaltıyı atmak tabii.
Emre sol ayağını aldı. Emre pası bıraktı.
Arkaya geçmedi.
Mustafa'ya gelmedi.
Çok güzel pozisyon.
Araya girdik şimdi. Gol pozisyonu.
Karşı karşıya.
Gol. Gol pozisyonu. Çevir.
Verdi pasını.
Vur. Vur.
Vurdu ve gol!
Vurdu. Gol oldu. Arda Turan atıyor.
Arda attı.
üç oldu.
Bravo!
Kaptan Arda Turan attı.
Kulübede kenarda müthiş bir sevinç. Beşiktaş adeta yıkıldı. Kaptan Arda'nın golü. Fark ikiye yükseliyor. Bizleri, tüm ekranları başındaki herkesi mutlu eden gol. Ve Arda böyle hırslı işte seviniyor.